Evet arkadaşlar, bugün sekizinci sınıfın helyum denemesini çözüyoruz arkadaşlar. Bende A kitapçığı var. B kitapçığı olanlar yanlarında soru sayısını yazdım arkadaşlar. Oradan takip edebilir. Birinci soruyu eliyorum arkadaşlar, ikinci dönem konusu olduğu için. Hemen şöyle ikinci soruyla devam edelim. Bendeki ikinci soru arkadaşlar B kitapçığında yedinci soruya denk geliyor. O şekilde takip edebiliriz. Hemen bir başlayalım bakalım. Bana Sevr Anlaşması'yla Lozan Anlaşması'nı karşılaştırmış ve madde vermiş. Demiş ki Sevr Anlaşması maddeyi gereğince azınlıklara geniş haklar verilecektir. Lozan Anlaşması'nda da demiş ki ülkede yaşayan tüm azınlıklar Türk vatandaşı kabul edilecektir. Şimdi arkadaşlar burada ilk olarak şu kelimeye bakmamız gerekiyor. Azınlık ne demektir? Azınlık bir ülkede nüfusu az olan yabancılara azınlık adı verilir arkadaşlar. Sevr Anlaşması bizim için olumsuz bir anlaşmaydı. Ee, azınlıklara daha fazla haklar veren e, ve bizim için de olumsuz e, madde içeren bir anlaşmaydı Sevr Anlaşması. Fakat Lozan Anlaşması'yla bu madde neye dönüşmüş? Olumlu bir maddeye dönüşmüş. Yani ülkede yaşayan tüm azınlıklar Türk vatandaşı kabul edilecektir ifadesi Müslümanlarla azınlıklara eşit haklar verilecektir ibaresini ortaya çıkarır. Yani burada eşitlikle ilgili olan bir şey çıkartabiliriz. Hemen bir e, soruda ne istiyor bizden? Soruya bir bakalım. Buna göre yeni Türk devletlerinin Lozan Anlaşması'nda aşağıdaki kazanımlardan hangisini elde ettiği söylenemez. A. Ülke içinde vatandaşlar arasında eşitliğin sağlanması. Evet, bu, e, bu maddeye bakarak eşitliğin sağlanması şeklinde bir yorum yapabilirim arkadaşlar. O yüzden A'yı eledim. B'ye bakalım. Sevr Anlaşması kararlarının geçersiz hale gelmiş. Evet, olumsuz, bizim için olumsuz bir maddeyken bizim için olumlu bir maddeye dönüşmüş. O yüzden Sevr maddesi geçersiz olmuş yorumunu yapabilirim. B'yi de eledim. C'ye bakalım. İç işlerimize karışılmasının önüne geçilmiştir. Evet arkadaşlar, böyle yorum da yapabilirim. Çünkü Sevr Anlaşması'nın maddesine bakarsak bu madde e, neye yol açacaktır? Azınlıklara geniş haklar e, vermek neye yol açacaktır? Onların bizim iç işlerimize karışmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Böyle bir yorum da yapabilirim. D'ye bakıyorum. Devletin hakimiyet alanının genişlemesi. Böyle bir şey arkadaşlar çıkartamam. O yüzden cevabım D oluyor. Azınlıklar da sonuçta bizim ülkemiz içerisinde yaşayan kişiler. Yani bu noktada devletin hakimiyeti genişlemiştir anlamında bir şey çıkartamam. O yüzden cevabım D şıkkı olacak arkadaşlar.
Şöyle üçüncü soruya bakalım. B kitapçığında ikinci soru oluyor bu soru. Mustafa Kemal Maarif Kongresi'nde, Maarif ne demek arkadaşlar? Maarif eğitim demek. Maarif Kongresi'nde yaptığı bir konuşmada en önemli, en esaslı nokta eğitim meselesidir. Çünkü eğitim bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı yüce bir toplum halinde yaşatır ya da bir milleti esarete ve sefalete terk eder diyerek eğitime önemi göstermiştir. Eğitime verdiği önemi bu sözlerle gösteren Mustafa Kemal'in Türk milli eğitimde öncelikle aşağıdaki amaçlardan hangisi doğrultusunda olmasını istemiştir diye soruyor. A. Ekonomik kalkınma. Zaten arkadaşlar altını çizdim. Altını çizdiğim cümlelere, kelimelere bakarsak burada diyor ki eğitime eğer önem verirsek bu bizi bağımsız kılar. Fakat eğitime biz önem vermezsek o bizi sefalete terk eder cümlesiyle bağımsızlık anlayışının esas aldığını öncelikli olarak çıkartabilirim. O yüzden cevabım B şıkkı olacak arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim. B kitapçığında dokuzuncu soru oluyormuş bu soru. İtilaf Devletleri ile T B M M hükümeti arasında imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda. Şimdi Mudanya Ateşkes Antlaşması Kurtuluş Savaşı'nı bitiren bir anlaşmaydı. Bunun sonucunda hangi anlaşma imzalanacak? Lozan Barış Anlaşması imzalanacak arkadaşlar. Yani savaşı bitiren bir anlaşmadır Mudanya Ateşkes Antlaşması. Şimdi Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın bu maddelerine bakılarak hangi yorumu yapabiliriz diye soruyor. Hemen Ateşkes Antlaşması'nın maddelerine bakalım. Türklerle Yunanlar arasındaki çatışma son verilecek. İstanbul ve Boğazlar Türk Mülki İdaresi'ne teslim olunacak. Yani İstanbul ve Boğazlar e, T B M M'ye ait olacaktır. Oraya, onlara teslim edilecektir maddesi yer alıyor. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın bu maddesine bakarak hangi yorumu yapabiliriz? Milli mücadelenin yani Kurtuluş Savaşı'nın silahlı aşaması sona ermiş mi? Şu maddeden yola çıkarak böyle bir şey tabii ki de söyleyebilirim. E, silahlı aşaması sona ermiştir. Birinci öncülümü ben alıyorum. İkinci öncüle bakıyorum. İtilaf Devletleri İstanbul hükümetini yok saymıştır. Şimdi böyle bir e, yorum yapabilir miyim? Evet, yapabilirim arkadaşlar. Şimdi Mudanya Ateşkes Antlaşması kimle kim arasında olan bir anlaşmaymış? İtilaf Devletleri ve T B M M hükümeti arasında olan bir şeymiş. E, T B M M'yi dikkate alarak böyle bir anlaşma yaptıysa bu İstanbul hükümetinin yok saydığı anlamına gelir. O yüzden ikinci öncülü de ben alıyorum. Üçüncü öncüle bakıyorum. İki taraf arasında yapılacak olan kesin barışın şartları belirlenmiş mi? Hayır, sadece Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı savaşı bitiren bir anlaşma olarak e, anlayabiliriz, gösterebiliriz. Yani tamamen kesin barışı sağlamıştır tarzında bir yorum yapamam. Kesin barış Lozan Antlaşması'yla sağlanacaktır. O yüzden üçüncü öncülümü ben eliyorum. bir ile iki cevap C şıkkı oluyor arkadaşlar. Devam edelim hemen. Beşinci soruya bir bakalım. Bu diğer B kitapçığında birinci soru oluyormuş. İtilaf Devletleri Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Devleti dışındaki diğer devletlerle barış anlaşmaları imzaladılar. Bu anlaşmalardan Wilson ilkelerine uymayarak yenilen devletleri acımasızca ezdiler. Yenilen devletlerden onarım ücreti adı altında ödenmesi mümkün olmayan savaş tazminatı istediler. Manda ve himaye adı altında sömürgecilik faaliyetlerine devam ettirdiler. Dünya barışını koruması için kurulan Milletler Cemiyeti barıştan çok İngiltere'nin çıkarlarını korudu. Tüm bunlar büyük bir yıkımdan çıkan devletlerin yeni bir yıkıma doğru sürüklenmesine neden oldu. Şimdi bu cümlenin altını çiziyorum arkadaşlar. Yani yapılan barış, e, barış anlaşmaları bile e, yenilen devletleri daha çok kötü duruma sokmuştur. Parçadan ben böyle bir yorum çıkartabiliyorum. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan bu gelişmelerin aşağıdaki sonuçlardan hangisine yol açtığı söylenebilir? A. Türk milletinin direnme azminin kırılmasına böyle bir şey çıkartamam, eledim. B. Dünya barışının kalıcı olarak sağlanması. E kalıcı olarak sağlanmış mı? Hayır. Yenilen devletler daha çok eziyet etmeye, daha çok ezilmeye mahkum olmuşlar. O yüzden B'yi de eledim. C. A B D'nin Avrupa'daki mandacılık hareketlerinin başlamasına böyle bir şey de çıkartamam arkadaşlar. D'ye bakıyorum. Devletler arasında yeni anlaşmazlıkların belirlenmesine, evet, devletler arasında yeni anlaşmazlıklara yol açmıştır bu paragraf. O yüzden cevabım D şıkkı olacak arkadaşlar. Altıncı soruya bir bakalım. B kitapçığında sekizinci soru. Osmaniye'de dünyaya gelen Rahmiye Hanım, milli mücadele sırasında güney illerimizi işgal eden Fransızlara karşı savaşan kadın kahramanlarımızdan biridir. Fransızların halka yaptığı zulümler üzerine gönüllülerden kurduğu müfrezesini, şimdi müfreze dediğim şey arkadaşlar küçük askeri birlik demektir. Yani Rahmiye Hanım adındaki Türk kahraman kadınımız küçük bir askeri birlik kurmuş. Bu askeri birlik de e, çarpışmalara katılan Rahmiye Hanım'a atılganca hareketlerinden dolayı Tayyar unvanı verilmiştir. Tayyar Rahmiye Hanım Osmaniye'deki Fransız karargahına bir Temmuz bin dokuz yüz yirmide müfrezesiyle birlikte, giriş, e, birlikte giriştiği taarruz harekatı sırasında düşman ateşiyle şehit düşmüştür arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsun Kurtuluş Savaşı topyekün olan bir savaştır. Yani kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, genç hep birlikte hareket ettiğimiz ve bunun sonucunda başarılı olduğumuz bir savaştır Kurtuluş Savaşı. Burada da kadın kahramanımızdan bahseden bir paragraf vermiş. Bu metinde hangisine vur, hangisine vurgu yapılmış diye soruyor.
A. Kurtuluş Savaşı'nda düzenli ordunun gösterdiği faaliyet. Hayır, böyle bir şey çıkartamam. A'yı eledim. B. Türk milletinin milli mücadele döneminde takındığı fedakar tavır. Evet, kadınlarımızın kahramanca savaştığını ben çıkartabilirim. O yüzden B'deki yorumu yapabilirim. Cevabım B şıkkı. C ve D'ye de bakalım. Milli mücadele döneminde Türk hükümeti ile işgal güçleri arasında siyasi ilişki, paragrafa göre böyle bir sonuç da çıkartamam. D. Kurtuluş Savaşı sırasında Türk topraklarında meydana gelen sosyal sorun. Hayır, böyle bir şey de çıkartamam. Cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Yedinci soruya bir bakalım. Diğer kitapçıkta üçüncü soru oluyor bu arkadaşlar. İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra Türk ordusu gerekli hazırlığı yapamamıştı. Yeterli silah ve cephaneye sahip değildi. Yunan ordusu on Temmuz'da genel saldırıya geçerek önce Afyon'u, arkasından Kütahya'yı işgal etti. Bu kaygı verici gelişmeler üzerine T B M M Başkanı Mustafa Kemal, Karacahisar'daki cephe karargahına gelerek İsmet İnönü ile bir durum değerlendirmesi yaptı. İnönü'ye olumsuz gidişat sürerse ordunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesini emretti. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir kayıp var burada paragrafa bakarak, bir yenilgi var ve Mustafa Kemal bu yenilgi üzerine diyor ki daha fazla kayıp vermemek adına ordularımızı Sakarya Nehri'nin doğusuna çekelim diyor. Yani Sakarya Nehri'nin doğusuna çekme nedeni Mustafa Kemal'in daha fazla kayıp vermemek içindir. Şimdi soruda benden ne istiyor? Mustafa Kemal'in ordusunun, ordunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi kararı da almasında aşağıdakilerden hangisi etkili olduğu söylenebilir? Hemen bakalım. Kurtuluş Savaşı'nın silahlı aşamalarını sonlandırmak, hayır. Yunanlara bir ateşkes imzalamak, hayır. C. Türk milleti savaşa davet ederek topyekün mücadele etmek. Ee, yani topyekün ne, de, ne demektir arkadaşlar? Kadın, erkek, çoluk çocukla savaşmak demektir. Hayır. D. Alınan mağlubiyet karşısında ordunun daha fazla yıpranmasını önlemek amacıyla böyle bir emir vermiştir. O yüzden cevabım D şıkkı olacak arkadaşlar. Mustafa Kemal çok fazla kayıp vermemek adına ordusunu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesini emretmiştir. Cevabım D şıkkı olacak. Sekizinci soruya bir bakalım. Bu B kitapçığında onuncu soru oluyor arkadaşlar. Aşağıda Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasına etkili olan iki farklı yazar hakkında bilgi verilmiş. Birisi Montesquieu, diğeri Namık Kemal arkadaşlar. Montesquieu Fransız düşünürdür. Kuvvetler ayrımı esasını ortaya atmıştır. Yasama, yürütme ve yargıyı birbirinden ayırmanın önemi vurgulamıştır. Şimdi bu kuvvetler ayrımından bahsediyor. Montesquieu'dan demokrasi anlamında etkilenmiştir Mustafa Kemal arkadaşlar.
Demokrasi, yani kuvvetle yasama, yürütme ve yargının farklı organlarca yürütmesine ben kuvvetler ayrılığı diyorum. Bu da demokrasinin bir gereğidir arkadaşlar. Bu yüzden Montesquieu'dan Mustafa Kemal demokrasi anlamında etkilenmiştir. Namık Kemal'e bakalım. Namık Kemal vatan şairi olarak bilinir. Vatan sevgisini anlatan şiirleriyle Atatürk'ü etkilemiştir. Yani vatan, millet ruhuyla Atatürk'ü etkiliyor Namık Kemal arkadaşlar. Önemli eserler arasında İntibah, Vatan Yahut Silistre ve Cezmi bulunmaktadır. Montesquieu ve Namık Kemal'i Mustafa Kemal de e, özelliklerinden hangilerinin ortaya çıkmasında etkili olduğu söylenebilir. Şimdi vatanseverlik ruhunun e, ortaya çıkarmış mıdır? Evet, Namık Kemal'den etkilendiği için birinci öncülümü alıyorum. İleri görüşlülük ne demekti ileri görüşlülük? İleriyi tahmin edip o tahmininin doğru çıkması demekti. İleri görüşlülükle alakalı olan bir şey var mı? Hayır. O yüzden ikiyi eledim. üç. Demokratiklik. E, Montesquieu'dan demokrasi anlamında etkilenmişti. O yüzden üçüncü öncülümü de alıyorum. Birleştiricilik. Birleştiriciyle e, alakalı bir şey çıkartamam. O yüzden dördü de eledim. beşe bakalım. Milliyetçilik. Namık Kemal'den hangi anlamda etkilenmişti? Vatan ve millet e, ruhuyla e, etkilenmişti. O yüzden beşi de alıyorum arkadaşlar. Cevap bir, üç, beş yani C şıkkı olacak. Diğer bir soruya bakalım, dokuzuncu soru. Diğer kitapçıkta beşinci soruya denk geliyor arkadaşlar bu soru. Mustafa Kemal ve Milli Mücadele Dönemi diye bir şema vermiş. Bu şemayı ikiye ayırmış. Birinci şemada Havza Genelgesi'nde e, işgallere karşı mitingler düzenlemiş. E, mitingler düzenlemiş ve halkta milli bilinç uyandırmıştı değil mi Havza Genelgesi ile birlikte. Hemen ikinci bir şemaya bakalım. Sivas Kongresi'nde tüm cemiyetleri tek çatı altında birleştirmişti. Şimdi Mustafa Kemal'in milli mücadele döneminde yaptığı bu çalışmaya bakarak amaçlarından hangileri doğrultusunda hareket ettiği söylenebilir. Birinci öncülüme bakıyorum. Milli iradenin yönetime yansıması. Yani e, yönetimde milletin E, milletin e, baskın olmasıyla alakalı bir yorum yapabilir miyim arkadaşlar? E, böyle bir yorum yapamam. O yüzden biri eledim. Milli birlik ve beraberliğin sağlanması. Evet, mitingler düzenlemesindeki amaç milli birlik ve beraberliği sağlamak ve ortak hareket etmek. O yüzden ikinci öncülümü ben alıyorum. Üçe bakıyorum, milli sınırların çizilmesi. E, hayır, böyle bir şey çıkartabilir miyim? Böyle bir şey çıkartamam. Dörde bakıyorum, milli bilincin uyandırılması. Evet, Havza Genelgesi'ndeki mitingin amacı buydu zaten. iki ve dört cevap C şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Son soruya bakalım. Bu diğer kitapçıkta, B kitapçığında altıncı soru oluyor. Selanik on dokuzuncu yüzyıl sonlarında canlı bir ticaret, e, ticarete ve işlek bir limana sahip Osmanlı toprağı olan Makedonya'nın en gelişmiş kentiydi. Burası Osmanlı Devleti'nin batıya açılan kapısı niteliğindeydi. Avrupa ile demiryolu bağlantısı vardı. Selanik'in deniz ve demiryolu bağlantısına sahip olması, ticaret merkezi oluşu, çeşitli dini ve etnik yapısı şehirde birçok kültürün bir arada yaşadığı özgür bir ortam oluşturmuştu. Bu özgür ortamda çeşitli fikir akımları kolayca yayılıyordu. Şehir Avrupa tesirine açık olduğundan birçok kültüre ev sahipliği yapmaktaydı. Şehirde haberleşme için postane bulunduğu gibi çeşitli Avrupa devletlerinin gazeteleri de satılıyordu. Çeşitli din, dil ve düşüncede insanların kaynaştığı bir şehir olan Selanik, farklı kültürlerin bir arada bulunmasıyla dikkat çekiyordu. Yani çok uluslu bir de, e, ülkeymiş Selanik arkadaşlar. Şehirde Türk okulların yanında pek çok yabancı okulda yer alıyordu. Ayrıca şehirde Türk basın hayatı da oldukça canlıydı. Bu canlılığa şehirdeki gayrimüslimler de gazete ve dergilerde katılıyordu. Burası Balkan Savaşlarına kadar Türk aydınlarının ve gençlerinin belli başlı düşünce ve hürriyet merkezi haline gelmişti. Şimdi arkadaşlar paragrafta, uzunca bir paragrafta Selanik ile ilgili bana uzunca bir bilgi vermiş. Yani her konuda gelişmiş, farklı kültürleri bir arada yaşatan kozmopolit bir şehirdir. Her anlamda gelişmiştir arkadaşlar Selanik. Şimdi buna göre Mustafa Kemal'in özelliklerinin ortaya çıkmasında çocukluk ve ilk gençlik yıllarını Selanik'te geçirmesinin etkili olduğu söylenebilir. Şimdi farklı kültürleri ve yaşam biçimlerini tanıması, evet Selanik böyle bir şehir olduğu için Mustafa Kemal'i de bu yönde etkileyecektir. O yüzden birinci öncülümü ben alıyorum. İkinci öncüle bakalım. Avrupa'dan gelen fikir akımlarına açık olması, evet Avrupa'nın tesirine açık olduğu paragrafta vurgu yapıyor. O yüzden bu noktada da etkiliyor Mustafa Kemal'i. İkinci öncülümü de ben alıyorum. Üçüncü öncülümüze baktığımızda askerlik mesleğini seçmesi, hayır, Selanik'in özelliğinden yola çıkarak Mustafa Kemal'in askerlik mesleğini seçmesiyle alakalı bir yorum yapamam. O yüzden üçüncü öncülümü ben eledim. Cevap bir ile iki A şıkkı olacak arkadaşlar.